Herkese merhaba gençlik. Evet, aradan bir hafta geçti ve her hafta, daha doğrusu her perşembe yeni haftalık etkinlik geliyor arkadaşlar, bilmeyenler için. Size de bu videomda bu haftanın indirimde olan araçlar veya bedava olan araçları, bir de 3x3 görevleri vesaire, bunları bu hafta gelen bütün her şeyi size bu videomda paylaşacağım. İlk önce şöyle arkamda gördüğünüz LS Car Meet'in içindeki aracı arkadaşlar bedava nasıl alırsınız veya hangi aracı olduğunu görüyorsunuz şu anda. Bu aracı alabilmeniz için şöyle touchpad'inize basın. Ardından LS Car Meet'e girdiğinizde burada üçüncüsüne giriyorsunuz ve bu aracı kazanabilmeniz için yapmanız gereken şeyi burada yazıyor. Yani 6 gün boyunca en az bir kez ikinci olmanız gerekiyor arkadaşlar yarışta. Bu şekilde bu aracı buradan bedava bir şekilde alabilirsiniz. Ardından geçelim şöyle internetimize giriyoruz ve indirimde olan araçları, onları paylaşacağım size. Bu hafta fazla indirimde olan araçlar yok. Direktmen Legendary'e giriyorum. Legendary'de arkadaşlar şöyle gördüğünüz şu aracımız neredeyse 2 milyon, 1.2 milyondan 900 bine doğru alabilirsiniz. Eğer ki garajınızı doldurmak veya almak istiyorsanız. Ardından iniyoruz. Bir tane daha olması gerekiyordu. Evet, bir de bu aracımız var. Yani 715 binden 429 bine düşmüş. Eğer almak istiyorsanız bu aracımızda indirimdeyken hazır alabilirsiniz arkadaşlar. Ardından bu hafta bir de şöyle hemencek internetimize girelim. Ofisler indirimde arkadaşlar. Yani şöyle giriyoruz. Ofisiniz yoksa almanızı tavsiye ederim. Genelde araba kopyalama, araba verme yöntemleri için arada sırada lazım oluyor. Kendinizi glitch'e sokmak için. Gördüğünüz gibi %50 indirimler var ofislerde. Yani 2.250 binde olan 1.350'ye düşmüş. Ardından burada görüyorsunuz 1 milyondan 600'e düşmüş. 600 bine. Burada da neredeyse dediğim gibi yarı fiyatına bu hafta ofislerde indirim var arkadaşlar. Evet.
Ardından geçelim. Bir de size arkadaşlar şöyle 3x3 görevleri göstereyim. Direktmen şöyle online jobs, ardından Rockstar'ın görevlerine giriyorsunuz ve bu haftada arkadaşlar stand yarışları dolu var. Hızlı bir şekilde gidiyorum. Gördüğünüz gibi 3x3 stand renlerde, yani stand yarışlarında bu hafta indirimle RP ve para kasabilirsiniz arkadaşlar. Ardından da normal yarışlara girin. Normal yarışlarda da 3x3 var. Başka da bir de son olaraktan arkadaşlar en aşağıdan ikinci tek bir görevde, yani şöyle hemen göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi şu görevin 1, 2, 3, 4. 2 çarpı 2 RP ve dolar kazanabilirsiniz bunlarda. Evet, indirimde olanları internetten gösterdim. LS Car Meet'teki bu aracı gösterdim. Şimdi de buradan bir kazinoya doğru gidelim. Kazinodaki çarkta bu hafta hangi araç var onu göstereyim size. Evet arkadaşlar, şu anda kazinoda da bu haftanın podyumdaki aracı bu. Bu hafta bu araç geldi ve bu aracı bedava bir şekilde alabilirsiniz. Onu da nasıl alındığını bilmiyorsanız kanalın altına, daha doğrusu bu videonun altına nasıl alındığının videosunu ekleyeceğim. Ona bakaraktan da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben şu an hazır buraya gelmişken bir çevireyim. Çevirirken de size detayına fazla girmeden sınırsız bir şekilde bu çarkı nasıl çevirirsiniz diye söyleyeceğim. Ama dediğim gibi o videoyu da bu videonun altına ekleyeceğim. Yapmasını bilmiyorsanız. Şimdi diyelim ki burada çarkı çeviriyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal zaten aracı isteyeceksiniz çıkarmak. Burada tam çeviriyorsunuz ve baktınız ki yukarıdaki aşağıya, yani araç gelmiyorsa direktmen internet bağlantısını kapatıyorsunuz çark durmadan önce. Şimdi şöyle bir göstereyim. Çeviriyorum. Baktık ki araba gelmiyorsa dediğim gibi çark durmadan önce internet bağlantısını kesiyoruz. Evet. Bu haftamın indirimleri, bedava araçları ve bu hafta bütün gelen arkadaşlar 3x3 ne varsa sizinle bugün paylaştım. Umarım hoşunuza gider diyorum. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere.